Çalışacak insan bulmak artık zor. Çünkü insanlar bu meslekten az para kazanıp o parayla geçinemeyeceğini düşünüyorlar. Merkezi yerlerde bu işi yapanlar para kazanıyor. Kenar mahallelerde biraz para kazanmak zor bu meslekte. Burası şu anda 7 metrekare. Çalışıyorum, ekmek paramı da kazanıyorum çok şükür. Sayısı belli değil. Bak yukarısı dolu. Şapka bile getirdiler, tamir ettik, almadı bak şapka. Bir sürü çanta bak. Atıyoruz, satıyoruz. Alan olmuyor eski olduğu için. İhtiyaç sahiplerine veriyoruz. Kendi kullandığımız masrafı malzemeyi kurtarmak için onları mecburen paraya çeviriyoruz. Emek sarf ettik, malzeme kullandık oluyor çünkü. Şu anda para kazanacak meslekler sanayi çarşısı. Otoboyacılığı, kaportacılık, motorculuk. Eskiden şimdi mesela bizim yanımıza adam getirirdi oğlunu. Bu çocuk burada mesleği öğrensin. Biz derdi para istemiyoruz derdi. Sadece mesleği öğrensin. Şimdi mesela adam arıyorsun buraya çalışmak için. Kaç para vereceksin diyor. Daha dükkana gelmedi. Hiçbir şeyden haberi yok. Yani kaç para vereceksin dediğin zaman senin bu mesleği %100 derecede biliyor olman lazım ki soracaksın kaç para vereceksin diye. Uğraşıyoruz işte. Onu yapıyoruz. Eş lazım. Anlayışlı bir eş. Güler yüzlü.
Tabii. Adam ne yapıyor?